Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 14 Aralık Perşembe günü iddaa tahminleriyle karşınızdayız. 14 Aralık Perşembe gününde ne var değerli dostlar? UEFA Konferans Ligi ve Uefa Avrupa Ligi var. Temsilcilerimize başarılar diliyorum. Biliyorsunuz Karabağ'ımız var, Beşiktaş'ımız var, Fenerbahçe'miz var. Bu üç takımımıza da Avrupa maçlarında başarılar diliyoruz. Umarım kazanarak grupları bitirirler. Onlar için de iyi senaryo ortaya çıkmış olur. Ülkelerimiz adına da iyi senaryo ortaya çıkmış olur. Onun altını çizelim. Öncelikle şunu söyleyelim değerli dostlar. 14 Aralık Perşembe gününden toplam 33 adet maç var. Avrupa Ligi'nde 32 adet. Bu 32 maçın içerisinden 6 tanesini buraya ayırdım. 6 tanesini sizle burada paylaşacağım değerli dostlar. Bu 6 maçın içerisinden bir tane tekli maçım var. Direkt 3.27 oran almak isteyenler onu alabilirler. Bir tane de kuponum olmuş olacak. İdeal kuponum olmuş olacak. 2 oranın üzerinde. Dileyenler onu da alabilirler. Onun da altını çizelim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizler için çok önemli, çok değerli bu değerli dostlar. Sizlerin destekleri, sizlerin beğenileri. Aynı zamanda şunun da altını çizelim. Soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına, saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa yorumlar kısmına, destek mesajlarınız varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O zaman <coughs> çok özür diliyorum. Şöyle yapalım bir saniye. Çok çok özür diliyorum. Kusura bakmayın değerli dostlar. O zaman şöyle yapalım. Bir günün skor sorusuyla başlayalım. Fenerbahçe'miz kendi evinde Trnava'yı ağırlıyor değerli dostlar. Bu maçın skor bahsini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Skor tercihinizi, görüşünüzü. Gıcık tuttu bir yayına girdik. Bu arada ben sigara kullanmıyorum, şükürler olsun. Bırakalı bayağı bir sene oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Çok güzel bir şeymiş. Onu da altını çizeyim. Fenerbahçe Trnava karşılaşmasını skor tercihinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu maçla ilgili görüşleriniz varsa da ya da diğer temsilcilerimizle ilgili, Karabağ maçı ile ilgili, Beşiktaş maçı ile ilgili o maçlarla da ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kısa hemen şunu söyleyeyim. Bu hakem yorumu var ya, hani pazartesi günü bir dayak atma muhabbeti var ya hakeme. Biz pazartesi günü WhatsApp grubumuza bahis almadık zaten. Hani dedik babalar bugünü off geçiyoruz. Bugün para kaybetmeyeceğiz biz. Oynamadan kazanacağız dedik. Öyle de oldu. Zaten içinden geçmiştik bu hafta sonu bülteninin. Pazartesi dinlendik. Şunu söyleyeyim. Evet, sporda şiddete karşıyız. Her yerde şiddete karşıyız aslında bakıldığında ama işte insanoğluyuz, bir şeyler oluyor, sinir uçlarımıza dokunuyor falan filan. Şimdi adamın yaptığını hiç tasvip etmiyorum. Hiç haklı bir yanı yok o başkanın. Ama şöyle bir durum var. Ben bir yıl boyunca takımıma o kadar emek vereceğim. Oyuncuların sıkıntılarıyla uğraşacağım. Borcu ödeniyor mu, ödenmiyor mu, şu mu, bu değil mi? Bir de Ankara Gücü gibi bir takım. Ta nereden nereye gelmiş? Hani çok zorluklardan buraya gelmiş geri, değil mi? Bunlarla uğraşacağım, uğraşacağım. Kalkacak adamın bir tanesi 3-5 kuruş cebine para koyacak diye benim hakkımı yiyecek. Türkiye'deki hakemlerin hiçbirine zaten güvenmiyorum ben. Türkiye'deki sistemin hiçbir yerine güvenmiyorum işleyişinde.
Bu arada başkanla hakem aynı taraftalar zaten benim gözümde. O yüzden sanki kurşun yemiş gibi yok ligleri erteliyoruz. Babacım ne bileyim işte hakemler biz bırakacağız. Bırakın abi. Hadi bırakın bakayım. Orayı nasıl bırakacaksınız? O işi geçin, duvar kasmaya gerek yok. Bu tarz olaylar Avrupa'da olsun, farklı farklı ülkelerde yüzlerce oluyor. Kurşun yemedi. Dağdaki Mehmetçik değil kendisi. Bunun içerisinde bu da var. Futbolcu nasıl yumruk, kafa, göz yiyorsa hakem de onu yiyebilir abi. Tasvip etmiyorum ama bunlar olabilir. Özellikle bizim ülkemizde bunlar normal şeyler. İlk maçımızla başlayalım. Fenerbahçe'miz Trnava'yı ağırlıyordu. Şimdi baba burada Fenerbahçe'miz için çok önemli bir durum var. Ne? Lider çıkması lazım. Hatta gruptan çıkmama ihtimali de var ama lider çıkması lazım. Gruptan çıkmama ihtimali şöyle oluyor bu arada. Hani diğer iki maç berabere biterse o zaman olmaz. Yani hani Fenerbahçe için sıkıntı olur. Kendisi Trnava'yı yenmemesi lazım Fenerbahçe'nin ne olursa olsun. Yani yenemezse Trnava'yı geçmiş olsun. Diğer maçta berabere biterse. Ama Trnava'yı biz yeneceğiz illaki. Bizim hedefimiz burada liderlik. Birinci sırada çıkıp direkt son 16 turuna kalmak. Playoff'a falan değil. Babalar hızlı etkili bir hücum bekliyorum. Özellikle ilk yarıdan. Biliyorsunuz Fenerbahçe ne oldu? 3-4 hafta bir kayıptı. Fred'in eksikliğini hissediyordu. Fred geri geldi. Domino taşları yerine oturmaya başladı. Ha Beşiktaş maçı da çok iyi futbol var mıydı? Yoktu. Çok güzel bir futbol yoktu. Ama ne oldu? Sonunda güzel bir galibiyet aldılar 3-1'lik skorla. Yine hemen hemen aynı skorları bekliyorum. 3-0, 3-1. İnşallah 3-1 bitmez. 3-0 biter de. Çünkü benim aklımda diğer maçta böyle bir beraberlik var. Öyle bir beraberlik olursa baba bizim işimizin içerisinde hani en kötü ihtimali konuşalım orada. En kötü ihtimali konuşalım. Ludogorets yenilmez. Kazanırsa Ludogorets orada 11-11 olur ama Fenerbahçe'miz burada 3 farkla 4 farkla kazanırsa averajla bir üste çıkmış olacağız değerli dostlar inşallah. Burada şunu söyleyeyim. Yani bakıldığında ne gibi bir senaryo çıkabilir ortaya? Hızlı hücum, etkili hücum. İlk yarılarına gitmeyelim. Avrupa maçı sonuçta. Trnava gibi bir takımın bir puanla hiçbir işi yok burada. Bu grupta hiçbir işi yok. Son maçı kendisini göstermeye çalışacak. Onlar da oyuna girmeye çalışacak. Maç sonucu 1 ve 2,5 gol üstüne 1.41 oran açılmış. Hani videomuzda bir tane ideal kuponum var demiştim ya. Onun ilk karşılaşması olarak Fenerbahçe'mizin maçını yazıyoruz. Fenerbahçe'mize de başarılar diliyoruz değerli dostlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Mesela biz ne yaptık abi? İçinden geçtik değil mi hafta sonunda? WhatsApp grubumuzda. WhatsApp grubumuzda değerli dostlar gün boyunca canlı maçlar veriyoruz. Maç önü kuponlar veriyoruz ve devamında kasanızı biz yönetiyoruz. Canlı maçları nasıl veriyorum? İzlediğim canlı bahisleri veriyorum. Oynadığım canlı bahisleri veriyorum ve yasal yani sitelerde olan canlı bahisleri veriyorum. Bu üçünü bir yan yana yazalım öncelikle. Oynadığım, izlediğim ve yasal olan bahisleri veriyorum. Devamında maç önü kuponları nasıl veriyorum? Tanıdığım bildiğim liglerden, tanıdığım bildiğim takımların maçlarını analiz ediyorum. Oynuyorum. Yani analiz ettiğim maçları çıkartıyorum. Kupon yapıyorum. Oynadığım maçları kupona koyuyorum. Oynadığım kuponları sizler dostlarıma veriyorum. Ve yasal sitede olan bir kuponu sizlere veriyorum. Yani bütün verdiğimiz bahisler yasal. Onun altını öncelikle bir çizelim. Kasa yönetimini nasıl yapıyorum? Örnek veriyorum. Senin 10.000 liran var. Benim 5.000 var. Mehmet'in 1.000 lirası var. Ahmet'in de 100 lirası, 500 lirası var diyelim.
Babam geldik. Ben gruba bir kupon verdim. Tamam mı? Kupon diyelim öncelikle. Canlıya gelelim. Kupon verdim abi. Senin 10.000 lira kasan vardı. Dedim ki buna dedim 10.000 lira kasandan 100 lira atacaksın. %10 atacaksın. Bak 10.000 lira kasandan %10 atacaksın dedim. Hani ne yapar? 1000 lira. Doğru mu babacığım? Benim 5.000 lira kasam vardı. Dedim ki %10 atacağım dediğim için 5.000 liramdan 500 atacağım. Mehmet'in 1000 lirası vardı. 100 lira atacak. Ahmet'in 500 lirası vardı. 50 lira atacak. Kasası. Herkes ayağını yorganına göre uzatacak. Canlı maçlarda da yine aynı şekilde. Dedim ki buna %5 atacaksın dedim. Atıyorum senin 10.000 liran var. 500 lira atacaksın. O şekilde düşün. Hem kasanızı yönetiyorum, hem canlı bahislerinizi veriyorum, hem de maç önü kuponlarınızı veriyorum. Grubumuzda sadece ben bahis veriyorum. Benden başka hiç kimse bahis vermiyor. Veremez değerli dostlar. Çünkü her kafadan bir ses çıkarsa sıkıntı çıkar orada. Yani düşünsenize ben bahis veriyorum. Ahmet veriyor, Mehmet veriyor, ne bileyim Hacı Ali veriyor, Bektaş veriyor. Öyle işler olmaz abi. Gerek yok böyle şeylere. Kafa karışıklığı olmuş olur. Ben veriyorum. Kasanızda ben yönetiyorum. Kuponlarınıza ben veriyorum. Her şeyinize birebir ben ilgileniyorum değerli dostlar. Çünkü bu benim işim. Şunu da altını çizelim. Çok da güzel gidiyoruz. Özellikle cuma, cumartesi, pazar günü geçtiğimiz. Şimdi yine öyle bir bültene giriyoruz zaten. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar bizim ligimizi saymıyoruz. Bizim ligimize zaten girmiyorduk da pek fazla. Fenerbahçe maçının sadece ilk yer 1.5 üstünü aldık. Penaltı olurunu aldık Fener derbisini. O şekilde baktık. Ama 3 günde toplam 60 saat çalışmışız. 60 saatte 1000 lira kasamızı neredeyse 7000 lira, hatta 7000 lirayı da geçtik ya. 7000 lira seviyelerin üzerine getirmişiz değerli dostlar. Evet, 7000 lirayı da geçtik. Çünkü sonradan bunları da aldık. İstoril kazanır ve 1.5 üstler, Girona'lar falanlar filanlar hepsini aldık, değerlendirdik. Yani 10.000 lira kasan varsa 70.000 liralara kadar çıktın. O şekilde düşünebilirsin. 1000 lira kasanı 7000 lira seviyelerine kadar getirdin. 500 lira kasanı 3500 lira seviyelerine kadar getirdin. Onun da altını çizelim. Garantisi %100 yok, bankosu yok. Bunun altını çiziyorum. Gelmek isterseniz, daha detaylı bilgi almak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Ola ki yorumlardan benim linkimi bulamadınız. <clears throat> Yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlıyorum. Onun da altını çizeyim değerli dostlar. WhatsApp grubumuzda da çok da güzel gidiyoruz. Şükürler olsun. Fenerbahçe'mize ne dedik? Maç sonucu 1 ve 2.5 gol üstü yazdık. 1.41 orandan bunu da kuponumuza koyduk. Fenerbahçe'mize başarılar diledik. Geçtik Roma'ya. Şimdi Roma için de çok önemli bir karşılaşma değerli dostlar burada. <clears throat> Neden önemli bir maç? Şimdi Şeriflik bir durum yok ortada. Şerif kazansa bile hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey değişmiyor onun için. Ama Servette için de hiçbir şey yok ortada. Hani Slavia Prag rakibi biraz daha rahat baktığında. Servette 3. oldu zaten. Unoleli de eleğini astı gidiyor. Slavia Prag her türlü gruptan çıktı. Ama birinci çıkabilmesi için burada bir şeyler yapması lazım onun. Roma'nın da birinci çıkabilmesi için önce kazanıp sonra rakibini beklemesi lazım. İşte burada Roma'nın bir şeyler yapması lazım. Hızlı hücum.
İlk yarıdan 1.5 gol üstüne kadar gidebilir bu karşılaşma. Onun altını çizeyim değerli dostlar. İlk yarı 1.5 gol üstünün 2'nin üzerinde oranı vardı zaten. Hiç bakmadım. Ama şöyle bir bakalım abi yine de. Tam 2.07 oranı var. Değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz onu ayrı bir şekilde. Benim ideal tercihim 2.5 gol üstü olmuş olacak. 1.40 orandan değerli dostlar. İdeal tercihim 2.5 gol üstü olmuş olacak bu karşılaşmada. Minimum 3 gol bekliyorum. Roma'nın da kazanmasını bekliyorum. Orası ayrı bir durum zaten. Ama 1.40 orandan ideal tercihim siz değerli dostlarıma sunduğum şekildedir. Slavia Prag Servette'yi ağırlıyordu. Ne dedim az önce? Zaten hani konuştuk burayı. Hani en kötü Slavia Prag burada kazanırsa zaten lider bir şekilde son 16 turuna kalıyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kazanamazsa, bir şey olursa falan filan olursa oradan Slavia Prag biraz sıkıntıya girebilir. Çünkü Roma kendi evinde parçalayacak gibi geliyor Şerif'i bana. Ama burada da aynı şeyi Slavia Prag'dan bekliyorum. Aslında burada sıralamanın değişmeyeceğini düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 gol üstün oranı 1.40'ı değerlendirmek isterseniz. Bayer Leverkusen Molde'yi ağırlıyor değerli dostlar. Şimdi şundan dolayı önemli karşılaşma. Yani bunun altını bir çizelim. Leverkusen zaten 15 puanını almış. Burada Leverkusen'ımız kazanırsa Karabağ'ımız Akın'ı yense de yenmese de <clears throat> ikinci olarak gruptan çıkıyor. Bakın Leverkusen kazanırsa Karabağ yenmese bile ikinci olarak çıkacak. Çünkü yani Karabağ'ımız inşallah buradan istediği şeklinde ayrılır, istediğini alır. Ve işin sonunda çünkü neden? Karabağ biliyorsunuz Molde'yi yendi. İkili avarajda da önde, deplasmanda da gitti. 2-2 berabere kaldı. Sadece 2 maçta mağlubiyet yaşadı. O da Leverkusen karşısında. Leverkusen da burada herkes yenildi zaten. Umarım Leverkusen burada bir ipnelik yapmaz. Karabağ'ımız alır gider. Maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstüne 1.42 oran açılmış. Şimdi son hafta berabere, ondan önceki hafta berabere kaldığı için ben burada Leverkusen'ı biraz hani galibiyet adına bir şeyler yapacağını düşünüyorum değerli dostlar. Maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstünün oranı 1.42'de değerlendirmek isterseniz. Genk Çukariçki'yi ağırlıyordu değerli dostlar. Önemli mi? Önemli bir karşılaşma. Değerli mi? Değerli bir karşılaşma. Niye değerli bir karşılaşma? Zaten anlamsız maçları almadım. Fiorentina 11 puanda eyvallah dedi, çıktı zaten gruptan. Hani lider olsa da olmasa da Ferencvaros'u yakalayabilmek adına, Genk adına çok önemli. Hani az da olsa, minimum da olsa bir şansı var Genk'in değil mi bakıldığında? Çünkü neden? Ferencvaros'la biliyorsunuz deplasmanda 1-1 berabere kaldı. Kendi evinde 0-0 berabere kaldı. Yani burada ikili avaraj muhabbeti yok. Hani deplasman golü muhabbeti kalktığı için. O yüzden burada şöyle bir durum var. Kendisinin artı 1 avarajı var. Ferencvaros'un artı 3 avarajı var. Hani avaraj önemli burada değerli dostlar. Kendisi avaraj kasacak. Fiorentina'nın da Ferencvaros'u yenmesini bekleyecek. Diyelim ki Fiorentina bir farkla yendi. Kendisi 3-0 yendi burada. Artı 4 yaptı. Ferencvaros da artı 2'ye düştü. Ne oldu? Bizim takım çıktı. Yani Genk çıktı aslında bakıldığında. Ben normalde çıkmasını istemiyorum ama burada da maç sonucu 1 ve 2.5 gol üstünü bekliyorum değerli dostlar. Onun da altını çizeyim böyle. Burada 1.41 oranından yazdığımızda 2 oranımızı yakalamış oluruz zaten. Fenerbahçe'nin yanına bunu da yazıyoruz değerli dostlar. Bugünün ideal kuponu olmuş oldu. Perşembe gününün onun altını çizelim. Şimdi gelelim tekli karşılaşmamıza. Yine Beşiktaş'ımıza başarılar diliyoruz. Umarım biz yanılırız, Beşiktaş'ımız kazanır. Prestij maçı olmuş olsa da.
Arkadaşlar bu maçta şöyle bir durum var. Şimdi bakıldığında Beşiktaş'ımız zaten hani bay bay dedi. Yani kapattı mevzuyu. Şey de kapattı. Lugano da kapattı mevzuyu. İki tane prestij maçına çıkan takım ama kazanmamız lazım. Çünkü ülke puanı muhabbeti var. Rıza Çalımbay kötü gidiyorsun. Bir şeyler yapman lazım abi burada. Beşiktaş'a gelmeden önce 50 tane kupa kazanırdım diyorsun. Şimdi buraya gelince yok oyuncu sakattı falan filan diyorsun. Bahane üretmeye gerek yok. O zaman gelmeyeceksin. Burak Yılmaz da biliyordu bu oyuncuların sakat olduğunu. Hatta yani sen ondan daha iyi biliyorsun. Tecrübeli bir hocasın. Ekranlarda sürekli ben oraya gideceğim, buraya gideceğim diyordun. O yüzden bahaneyi bırak ama ben burada bir beraberlik bekliyorum. Umarım kazanır Beşiktaş'ımız. Gollü bir beraberlik bekliyorum. Mesela maç sonucu 1.5 üstünde beraberliğin oranı da aslında bakalım, ona hiç bakmadım. Yani gerek yok. 3.78'miş. Bu da zaten 3.30. 3.27 zaten bizim şu anki alacağımız oranda. 3.27 orandan Beşiktaş maçında maç sonucu 0 yazdım değerli dostlar. Değerlendirmek isterseniz. Evet değerli dostlar, hızlı bir şekilde bitirmek istedim. Ne yaptım siz değerli dostlarıma? 6 tane karşılaşmamı verdim. Tek tek anlattım. İsterseniz bunların içerisinde kendi kuponlarınızı yapabilirsiniz. İsterseniz benim verdiğim kombin alabilirsiniz. Harun Karabulut'u İddaa Fakültesi'nin adının geçtiği herhangi bir yerde banko maç %100 kesin kazanç yoktur. Onun altını çiziyorum. Burada 33 adet maç var. Bu 33 adet maçı basketbol maçlarıyla beraber 40'a kadar çıkıyor neredeyse. Hepsini WhatsApp grubumuzda tek tek değerlendireceğiz. Maç önü kuponlarımızı vereceğiz, canlı bahislerimizi vereceğiz. Hepsini vereceğiz değerli dostlar. Videomuza 400'ün üzerinde beğeni gelirse yine geçen hafta olduğu gibi herkes açık Telegram grubumuzda da paylaşımlar yaparız. Onun da altını çizelim. Şunun da altını çizeyim bu arada. Yapmadığı halde, kazandırmadığı halde kazandırıyorum diyen dolandırıcılara, sahtekarlara inanmayın. Yani göz göre göre yalan söyleyenlere inanmayın değerli dostlar. Onun da altını çiziyorum. WhatsApp grubumuza dediğim gibi banko maçı %100 kesin kazanç yok. Gelmek isterseniz, daha detaylı bilgi almak isterseniz yorumlara gelin. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Ola ki bulamadığınız linki yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlıyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Cumartesi pazar bültenini yetiştireceğim inşallah bu hafta içerisinde. Cuma, cumartesi, Cuma'yı WhatsApp'a ayırıyoruz. Cuma, cumartesi, pazar yine dolu dolu geçecek. Dolu dolu bir bültenimiz var. Onlar da aslında tercihlerimi hazırlamaya çalışıyorum bu maçların bitmesiyle beraber. Onları da buraya yükleyeceğim değerli dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.